Merhaba tarih severler. Bugün on altıncı yüzyılın en büyük deniz savaşlarından birine, yedi Ekim bin beş yüz yetmiş bir'de yapılan İnebahtı Deniz Savaşı'na dalıyoruz. Osmanlılığın büyük yenilgisi İnebahtı Deniz Savaşı bin beş yüz yetmiş bir, Osmanlı ile Haçlı Donanması arasında gerçekleşen ve tarihin en büyük deniz savaşlarından biri olarak bilinir. İşte detaylı bilgiler. Osmanlı kaybı, ölen asker sayısı, Osmanlı donanmasında kaybedilen gemi sayısı. Osmanlı donanması toplamda iki yüz otuz gemi ile savaşa katıldı. Bunlardan yaklaşık yüz elli gemi batırıldı ya da ele geçirildi. Geriye kalan gemilerin çoğu kaçmayı başardı. Osmanlı ve Haçlı donanmasındaki önemli isimler. Müezzinzade Ali Paşa, Osmanlı donanmasının komutanıydı. Savaş sırasında öldürüldü ve başı kesilerek düşman tarafından sergilendi. Cezayir Beylerbeyi ve donanmanın sol kanadından sorumlu komutandı. Gemi kaybına rağmen kendi filosuyla geri çekilerek Osmanlı donanmasının toparlanmasında kritik rol oynadı. Daha sonra kaptanı Derya oldu ve Kılıç Ali Paşa unvanını aldı. Haçlı tarafı, Juan de Austria, Sebastiano Venier ve Marcantonio Colonna, Haçlı donanmasının lideriydi. İspanya Kralı ikinci Felipe'nin üvey kardeşi olan bu komutan, savaşın zaferle sonuçlanmasında kilit bir rol oynadı. Marcantonio Colonna, Papalık Devleti'nin donanmasını komuta eden önemli bir İtalyan soylusuydu. Venedik donanmasının liderlerinden biriydi ve savaşta oldukça etkiliydi. Kayıp on bin ve on altı gemi. Bu destansı çatışma, güçlü Osmanlı İmparatorluğu ile Papa Pius'un önderliğinde İspanya, Venedik, Cenova ve Malta gibi Katolik devletlerin oluşturduğu Kutsal İttifak arasında gerçekleşti. Bu güç, strateji ve değişimin büyüleyici bir hikayesi. Öncelikle bu savaşın neden çıktığına bakalım. Osmanlı İmparatorluğu Akdeniz'de baskın bir güç haline geliyordu ve Hristiyan deniz ticaret yollarını tehdit ediyordu. Bu genişleme, özellikle önemli ticaret ağlarını kaybetmekten korkan Venedik Cumhuriyeti olmak üzere birçok kişiyi alarma geçirdi. Buna karşılık Papa V. Pius, Osmanlı tehdidine karşı koymak için Kutsal İttifakı kurdu. Şimdi savaşın kendisine geçelim. Savaş, kendinden emin ve güçlü Osmanlı donanmasının daha iyi organize edilmiş ve daha modern Kutsal İttifak donanmasıyla karşı karşıya geldiği Patras Körfezi'nde meydana geldi. Güçlerine rağmen Osmanlılar büyük bir yenikliğe uğradı. Yenilginin sebebi, Haçlı ordusu yeni teknik ve stratejisi ki Haçlı donanması gemilerinde borda topçuluğunu broadside cannons ilk kez organize bir şekilde kullanarak Osmanlı donanmasına karşı avantaj elde etmiştir. Topların yanlara yerleştirilmesi, yeni bir strateji.
Eskiden toplar genellikle gemilerin ön, pru ve arka kıç kısımlarına yerleştirilirdi. Ancak bu, düşmana sadece doğrudan bir doğrultuda ateş etme imkanı tanıyordu ve etkili bir saldırı için gemiyi doğru konuma yönlendirmek gerekiyordu. Katolik Haçlı donanmasının yeniliği, Haçlıların stratejisi, Osmanlı'yı ortada kıstırma. Haçlı donanması, Osmanlı gemilerinin arasına girerek iki yandan ateş açmayı hedefleyen bir çifte kıskanç taktiği uyguladı. Bu, Osmanlı'nın manevra kabiliyetini sınırladı ve ağır kayıplar vermelerine neden oldu. Kutsal İttifak'ın üstün taktikleri ve organizasyonu, Osmanlı donanmasının önemli bir bölümünün yok olmasına yol açtı. Bu yenilgi bir dönüm noktası oldu ve Osmanlı deniz hakimiyetinin Akdeniz'deki gerilemesinin sinyalini verdi. İnebahtı Deniz Savaşı, ittifakların ve stratejilerin güç dengesini nasıl değiştirebileceğini gösteren, tarihte kritik bir an olarak öne çıkıyor. Neden önemli bir dönüm noktasıdır? Osmanlı yenilmezdi burada bitti. Yani, bir dahaki sefere büyük deniz savaşlarını düşündüğünüzde, gerçek bir oyun değiştirici olan İnebahtı Deniz Savaşı'nı hatırlayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla tarihi macera için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.